Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Değerli arkadaşlar, bugünkü konu başlığımız oyuncu olmak için yeni sezonda neler yapabiliriz? Bildiğiniz üzere Eylül ayında bütün yeni öğretim ve eğitim sezonu açılıyor. Yani bütün okullar açılıyor. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite açılıyor ve eğitimler başlıyor. Aynı zamanda tiyatro için de, yani oyunculuk sezonu için de eğitimler başlıyor. Bunlardan başka şehir tiyatroları, devlet tiyatroları ve özel tiyatrolarda perdelerini açmaya başlıyor. Bunlardan başka yeni sezonda ekranda göreceğimiz birçok farklı dizi projesi ve sinema filmi de olacak. Yine bunlardan başka kısa filmler olacak, dijital yeni projeler olacak, belki reklam filmleri olacak. Yani kısacası hem ekranda hem de tiyatro sahnesinde yeni sezonda oyunculuk adına yepyeni işleri izliyor olacağız. Ve yepyeni işler seyircisiyle aslında buluşacak. Neden bunlardan bahsediyorum? Çünkü oyuncu olmayı hayal eden, gelecekte kendisini profesyonel bir oyuncu olarak düşleyen, oyuncu olmayı, sahneyi çok seven birçok oyuncu adayı ortak bir soruyu dile getiriyorlar. Diyorlar ki hocam, yeni sezonda neler yapmalıyız? Ben de bu sorunun cevabını size farklı kategorilerde açıklamaya çalışacağım. Öncelikle 6-9 ve 10-15 yaş arası bütün öğretim sezonunda olan oyuncu adayları eğer imkanları varsa kendi okudukları okulda ayrıca bir yaratıcı drama dersi alıp kendilerini geliştirebilirler. Eğer okullarında böyle bir seçenek yoksa başka bir tiyatronun atölyesinden yine yaratıcı drama, yani temel oyunculuk eğitimi alıp kendilerini geliştirebilirler. Ne kadar çok sahneye çıkarsanız o kadar çok kendinizi geliştirebilirsiniz. 15-17 yaş arası aslında biraz da lise dönemine tekabül ediyor. Yani yavaş yavaş meslekle ilgili tercih yapmak adına hazırlık yapabilirsiniz. Bunun için de belki okulda var ise bir tiyatro kulübüne katılabilirsiniz. Varsa yine yaratıcı drama derslerine katılabilirsiniz. Ya da oyunculuk için temel oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Başka bir tiyatronun atölyesinden de oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Çünkü 16 yaşa geldiğinizde, yani artık lise 2, lise 3 dönemine geçtiğinizde Eğer gerçekten oyuncu olmak istiyorsanız konservatuar yetenek sınavı için hazırlık yapmak durumundasınız. Bunun için de Eylül ayı itibariyle mümkün olduğu kadar oyunculuk adına ders alın. Eğer imkanınız varsa bu işi çok iyi bilen bir hocayla sezon başında çalışmaya başlayın. İyi bir hazırlık yapın ve konservatuar yetenek sınavını kazanma şansınız gerçekten çok artsın. İmkanınız yoksa bile çok okuyarak, çok gözlem yaparak, bu kanaldaki bütün videoları adeta ders gibi çalışarak kendinizi çok iyi geliştirebilirsiniz. Bundan başka ayrıca 18 yaş üstü olan ve yine oyuncu olmayı çok isteyen birçok oyuncu adayı da var. Onlar da kendilerini yine konservatuar yetenek sınavı için hazırlayabilirler. Yine onlar da bir eğitmenle çalışabilirler. Ya da bir tiyatronun atölyesine katılıp orada da eğitim alabilirler. Çünkü bazı öğrenci adayları oyuncu olmayı çok istiyorlar ama başka bir üniversitenin bölümünde eğitime devam ediyorlar. Oradaki ders programını bölmeyecek şekilde hafta içi akşam ya da hafta sonu bazı oyunculuk atölyeleri var. İsterseniz buna da katılıp kendinizi deneyebilirsiniz. Sahneye çıkıp tecrübe kazanabilirsiniz. Oyunculukla ilgili hem akademik anlamda hem de pratik anlamda kendinizi geliştirebilirsiniz. Eğer başka bir üniversitenin bölümünde okumuyorsanız ya da yaptığınız meslekle ilgili artık bir yenilik yapmayı düşünüyorsanız, yani gerçekten oyunculuğu meslek olarak düşünüyorsanız ve yaşınız 21'in üstündeyse, yani devlet konservatuarı tiyatro bölümüne artık giremiyorsanız yine de konservatuar yetenek sınavı için hazırlık yapabilirsiniz. Çünkü özel üniversite tiyatro bölümlerinde 22, 23, 24, 25 yaşlar çok rahat bir şekilde sınava katılabiliyorlar. Hatta 30 yaşa kadar bu sınavlara katılma şansınız var. Eğer bu sınavı kazanırsanız o zaman sil baştan yine 4 yıllık çok ciddi bir üniversite tiyatro bölümünde oyunculuk eğitimi alacaksınız ve bu mesleğe ilk adımınızı atmış olacaksınız. Yani özetle küçük yaş gruplarında daha çok yaratıcı drama derslerini öneriyorum. Büyük yaş gruplarında eğer meslek olarak düşünüyorsanız mutlaka konservatuar tiyatro bölümünü öneriyorum. Devlet konservatuarı tiyatro bölümleri de çok iyi bir tercihtir. Özel üniversitelerin tiyatro bölümleri de çok iyi bir tercihtir. Çünkü her iki üniversite bölümünde de çok değerli akademisyenler ve sahne hocaları var. Ama meslek olarak düşünmüyorsanız ve 18 yaş üstünde bir yaşa sahipseniz, okuduğunuz üniversite ne olursa olsun, Mesleğiniz ne olursa olsun hayatınızda oyunculuğu yine de çok iyi var edebilirsiniz. Yani başka tiyatro gruplarına, ekiplerine katılabilirsiniz. Bazı oyunculuk atölyelerine katılabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Sürekli sahneye çıkabilirsiniz. Belki uzun yıllar bu konuyla ilgili ciddi emek, zaman harcarsanız sonrasında yarı profesyonel diye tabir ettiğimiz bazı tiyatro ekiplerine katılıp düzenli tiyatro sahnesine de çıkabilirsiniz. Eğer belli bir eğitim aldıysanız ve gerçekten bu konuda yeterince tecrübeli olduğunuzu düşünüyorsanız çok sonrasında bir ajansa da kayıt olup kendinizi oyunculuk anlamında deneyebilirsiniz. Belki bir takım görüşmelere gidersiniz, bazı reklam görüşmeleri, bazı dizi görüşmeleri, sinema görüşmeleri gibi. Eğer kısmetiniz varsa, eğer gerçekten de bu konuda çok yetenekliyseniz yaptığınız meslek dışında ya da okuduğunuz üniversitenin bölümü dışında da bir takım işlerde ufak tefek roller oynayabilirsiniz. Ama 18 yaş altındaki hiçbir öğrenci adayına ajanslara kayıt olmayı önermiyorum. Çünkü bu işi bilmeden, doğru düzgün eğitimini almadan, sahneye çıkmadan ajansa kayıt olarak oyuncu olmanız ya da bunu öğrenmeniz mümkün değil. Her koşulda küçük yaş grupları da geçerli, büyük yaş grupları da geçerli. Oyuncu adayları için iyi bir eğitim almak şart. Yeni sezonda oyunculuk her zaman yanınızda olsun. Her zaman sahneye çıkın, kendinizi geliştirmeye çalışın, bol bol tiyatro oyunu kitabı okuyun, kültür kitapları okuyun, çok iyi oyuncuların olduğu dizileri, sinema filmlerini izleyin. Sosyal medyanın iyi taraflarını da kullanın. Kendinizi her alanda geliştirmeye çalışın. Hayatın içinde çok fazla gözlem yapın, çok fazla kendinizi yaşatmaya çalışın, çok fazla kendinizle ilgili hikayeler oluşturun. Çünkü kendi adınıza yaptığınız her çalışma size çok olumlu geri dönüşler sağlayacaktır. Evet değerli arkadaşlar, umarım kafanızdaki birçok soru işaretine cevap olabilmişimdir. Yeni sezonda oyunculuk hiçbir zaman sizden eksik olmasın. En yakın zamanda sahnede görüşmek üzere.